Ve cefakar insanların açtığı yolda vefayla yürüyen kıymetli dava arkadaşlarım.
ولا يغرنكم بالله الغرور. ما له الذكرى يقول يا ليتني. الله العظيم. سبحان ربك رب.
Tek listeyle, istişareyle, birlikte yöneterek, birlikte hareket ederek yolumuza devam edelim. Gün birlik beraberlik zamanı, gün omuz omuza verme zamanı hem sendikamız için hem ülkemiz için biliyorsunuz zorlu bir sürece giriliyor. Dolayısıyla artık bu dönemde sizlerle birlikte Cenab-ı Allah nasip ederse önümüzdeki seçim sürecinde de biz bu arkadaşlarımızla birlikte, sizlerle birlikte yine yönetimimizi oluşturarak hep birlikte inşallah yolumuza devam edeceğiz.